Pizzacı, pizzacı. Ben böyle genç bir insan gözükmem lazım. Lan ben neden kuryeyim lan? La ben aşçı olmak istiyorum. Bu ne lan? Bra. Giydim. Dön geri. <laughs> Dön dön. Şşt, çarp. Heh. Pizza kuryesi olduk. Kuryeler yallah arabalara. Arkadaşlar yine bayağı uğraşacağız. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> O kadar da uzak değilmiş ama olsun. Ağaçların arasından. Valla çimenlerden geçiyorum. İlla oradan mı dönerek gitmem gerekiyor birader? Çık o zaman. Aman tanrı. Hayatında ilk defa yemek görmüş gibi konuşuyorsun farkındaysan. Arkadaşlar artık kasiyer olmaya karar verdim. Allah'ım ya Rabbim. Ha? Oo güzel. Bizi beğenen birileri var. Tek kasiyer de benim ama. Buyurunuz efendim. Merhaba, ne yemek istersiniz?
Bir şey değil, yine bekleriz. Ne zaman hazırsınız sipariş? <clears throat> Bunu ister misiniz? Allah'ım yarabbim. Siktir git, bir daha gelme buraya. O sırada sen de. Harika, hayırlı işler. Eyvallah, yine bekleriz. Ya maaşım azaldı ya. Buyur. E, içecek mi istiyorsun? Maaşım azaldı ve zaten param yok. Buyurunuz efendim. Ne yemek istersiniz? Buyurunuz efendim. Eyvallah, yine bekleriz. Lan sana... Lan ben sana bir daha buraya gelme demedim mi lan? Defol git. Küçük ev satın aldık. Bakalım neredeymiş. Biraz uzak ama fena değil. He, ne var ne? Maaşım arttı Allah'tan. Buyurunuz efendim. Buyur birader. Hadi. Lan. Yanda oturan. Sen de çabuk kalk. Berbat bir yer lan. Amına koyayım. Defol git, bir daha buraya gelme, tamam mı kanka? Gelme demedim lan ben sana. Hadi bak, dua et, senin siparişini alacağım. Yanlışlıkla bastım kanka ya.
Okey. Buyur. Buyur. <clears throat> Buyurunuz efendim. Buyurunuz. Şşt, alo. Buna sen mi bakıyorsun? Tamam. Ne istiyorsun? Hadi hadi alo. Şşt. Ha, peynirli pizza istiyormuş, tamam. Aa, neler istersiniz? Ne istiyorum birader? Şuna da biriniz baksın. Eyvallah eyvallah. Hadi bay bay. Bayağı aldık ha. He he he, ne var ne? Arkadaşlar ben bunların bayağı bir siparişini alıp geliyorum. Evet. Sosis mi? Tamam, sosis, sucuklu o birader. Bilgin olsun. Teyze. Yani abla işte ya. Teyze denince kadar. Sana da dokunalım. Buyurunuz efendim. Buyurunuz. Oğlum herkes hoşlanıyor mu lan burada? Aylık maaşım ne zaman verilecek? Arkadaşlar 10, 12. ay 13. dakikada bu videoyu bitiriyorum. Bay bay diyorum. Birazdan market kapanacak birader. Heh. Sen kimsin birader? Buyur birader. Köpekle kedi yan yana. Maşallah. Gerçi arkam dönükmüş. Ya. Neden azaldı?
İçecek isteyecek. Çektim. Mozzarella pizzayı gerçekten seven var mı ya? Mozzarella peynir, peynirden başka bir şey yok ya. Kedim de var, okşamak isteyen 100 lira. He, he, alo alo, hadi tamam. Oğlum, buradaki en kötü iş biziz herhalde. Bayağı zorlanıyoruz. Buyur. Acele etmene gerek yok birader. Kötü değil. Sen kimsin lan, mükemmel diyeceksin. <laughs> Hadi son kişileri de alalım. Videoyu bitireceğim ya. Buyur birader. En zorlayıcı işiz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Bak, güneş doğuyor. Videoyu bitirmeye az kaldı. Son 3 dakika. Ama benim en eski oynadığım oyun arkadaşlar bu değil. En eski oynadığım oyun, yani ilk oynadığım oyun Prison Life. Biliyorsunuzdur herhalde. Hadi hadi, 3 dakika kaldı videoyu bitirmeye. Tabii efendim, ben başarmaz mıyım? Maaş senin ağzına. Neyse, küfür etmeyelim şimdi. İki tane küfür ettik zaten. Sonuncu şeyimiz. Son 3 tane kişi alıyorum. Yani bu birincisi. İkincisi. Hadi hadi, çabuk ol çabuk. Videoyu bitireceğim. Alo. Şşt, şşt. Heh, al. Ha, buyur. Tamam, sonuncu kişimizi de alalım.
İstiyor musun? Tamam. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Videolarımda küfür ettiğim için özür dilerim. Bay bay.